Savunma Türkiye kanalına hoş geldiniz. Teknofest 2023 müddetince, Türk savunma sanayi projelerine dair, birbirinden önemli haberler, ilgiyle takip edildi. Milli Muharip Uçak Kaan, Hürjet, Altay Tankı, Atak2 helikopteri, Milli Motorlu Gökbey helikopteri ve diğer haberler sadece Türkiye'de değil, neredeyse tüm dünyada yankılandı. Savunma Türkiye kanalı olarak, bu videoda, az önce isimlerini saydığımız büyük platform projeleri kadar dikkat ve ilgi çekmeyen, ancak o büyük projeleri hızla hayata geçirebilmek için gerekli olan, tırnak içinde, küçük haberleri gündeminize sunmak istiyoruz. İşte bahsettiğimiz haberlerden bazıları. RF alıcı sistemlerde kullanılan ve daha önce yurt dışından temin edilen, Kavite ve seramik monoblok filtreler, Asartek firması tarafından millileştirilerek ülkemize kazandırıldı. Bir başkası, kan arayüzü bulunan ürünler için geliştirme, laboratuvar ve saha test ortamlarında kullanılan kan haberleşme protokolü test cihazı, Saykal Elektronik firması tarafından millileştirildi. Bu tür haberlerin yanında, gelin, millileştirilmeyi bekleyen, 12 bit DAC'lı 3.5 GSPS doğrudan sayısal sentezörü, millileştirilen ürün envanterimize kazandıralım. Ya da, gelin, millileştirilmeyi bekleyen, U49 Sil 4 araç üstü röleyi, millileştirilen ürün envanterimize kazandıralım. Gibi çağrılar da mevcuttu. İşte tüm bu haber ve çağrılar, savunma sanayinin büyük platform projelerinin üstüne bina edileceği, alt ve ara parçaların, yurt dışından alınmak yerine, Türkiye'de üretilmesini hedefleyen bir yapının, yani, Aselsan Gücümüz Bir platformunun yaptığı, haber ve çağrılardı. O halde, Aselsan Gücümüz Bir platformu nedir? Aselsan'a göre bu platform, mevcut tedarikçilerle ilişkilerin güçlendirilmesi, yeni tedarikçilerin Aselsan ekosistemine kazandırılması ve kazan-kazan prensibi doğrultusunda geliştirilecek işbirlikleriyle, Aselsan tedarik tabanının sürdürülebilirliğine katkı sağlamayı hedefleyen, bir interaktif iletişim ve paylaşım platformudur. Yani Aselsan, savunma sanayinde dışa bağımlılığın ve tedarik risklerinin azaltılması amacıyla, millileştirme faaliyetleri gerçekleştirmektedir. Öncelikle yurt dışından temin edilmekte olan, gizli, açık ambargo, ihraç lisansı, yüksek fiyat gibi nedenlerle, temininde sıkıntı yaşanabileceği öngörülen veya maliyet baskısı hissedilen ürünleri analiz etmekte ve millileştirme çalışması yapılabilecek ürünleri belirlemektedir. Sonrasında, ürünler tedarikçiler ile paylaşılmakta ve millileştirme yolunda Aselsan ile ortak çalışacak tedarikçiler aranmaktadır. Peki, kurulduğu 2018 yılından bugüne kadar, platform, hangi sonuçları elde etti diye araştırdığımızda, elde ettiğimiz bilgiler, platformun 700'den fazla ürünü millileştirdiği, 500'den fazla yan sanayi firmasının, Aselsan kalitesinde üretim yapan, onaylı üretici haline geldiği, onaylı üreticilerin, Türkiye'nin toplam 46 iline dağılmış olduğu ve yurt içi alım oranının %73'e ulaştığını görmekteyiz.
Çalışmaların parasal yönünde ise, 2018'den bugüne, millileştirme seferberliğinde toplam 161 milyon ABD doları sipariş gerçekleşmesi olurken, bu bedelin, %60'ı olan 97 milyon ABD dolarının, 2022 yılı ve 2023'ün ilk iki ayında gerçekleştiği görülmektedir. Savunma Türkiye kanalınca, konuya ilişkin değerlendirmemiz şöyledir. Türk savunma sanayi, üretim ve gelişme hedeflerini büyüttükçe, maruz kalacağı gizli ya da açık ambargolarında artması beklenmelidir. Covid-19 pandemisi nedeniyle tedarik krizi yaşanması, parası verildiği halde F-35 uçaklarının alınamaması, İHA'lar için Kanada'dan kamera tedarik edilememesi, Pakistan'a satılacak Atak helikopterlerine motor verilmemesi gibi gelişmeler göstermektedir ki, Aselsan'ın temininde sıkıntı yaşanabileceği öngörüsü, yerinde bir öngörüdür. Sadece Aselsan'ın yurt içi alım oranının %73'e ulaşması ile, 161 milyon ABD dolarlık bir alım meydana gelmiştir. Aselsan onaylı üreticilerin, hizmet ve kalite artışı, Ar-Ge yapma yeteneği, profesyonelleşme gibi ikincil etkiler de hesaba katıldığında, gerçek yurt içi katma değerin çok daha fazlalaşacağı düşünülmektedir. Savunma Türkiye kanalı olarak, savunma sanayindeki sadece büyük projeleri değil, tüm gelişmeleri sizler için takip etmeye devam edeceğiz. Aselsan'ın Gücümüz Bir platformunu, daha detaylı incelemek isteyenler yorumlar bölümünde internet adresini bulabilirler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.